Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Crusader Kings 3 Selçuklu serimizin, Anadolu Selçuklu serimizin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Efendim geçtiğimiz bölümde Anadolu üzerine yine ilerlemeye devam ettik ancak şu an Bizans tahtında çok önemli bir arkadaşımız var. Çok güçlü bir arkadaşımız var. Ona çok bir şey yapamıyorum. Onun haricinde şu an Fatimilerin başında yine güçlü bir arkadaşımız var. Biz bunları şişlesek de. Ama bunu da şişledikten sonrasında yavaş yavaş Fatimiler güçten düşecek diye düşünüyorum ve kaybettiğimiz toprakları yeniden geri alırız diye umuyorum. O yüzden bu arkadaşı da dediğim gibi şişleyeceğiz. Yavaş yavaş Fatimileri ve Bizans'ı çökertmeye çalışacağız. Planımız açıkçası bu. Hatta yani Bizans imparatorunu kaçırabiliriz aslında. Şu an o yeteneğimiz de var. Kaçırabilirsek fena olmaz. Biz ölmeden aslında bir şeyler yapmak istiyoruz. Şu an 52 yaşındayız. Ölmeden ya şunu da bir öldüreyim ben. Fatih üzerine değil Anadolu üzerine ilerlemeye devam edeceğim. Bir şeyler yapmamız gerçekten gerekiyor çünkü. Güzel. Şimdi ben bağımsızlık alırsam sıkıntılar olabilir diye bağımsızlık da almayı çok düşünmüyorum. Şu an aslında bağımsızlığı çok rahat alabilirim. Kardeşim bana bağımsızlık ver dediğim anda gider yani bu iş. Ama onu da çok yapmak istemiyorum şu anda. Neden? Çünkü Bizans benden güçlü. Bana sıkıntı çıkarabilirler. Öldürdük değil mi? Güzel. Tamam, çocuk geçti. Bu çocuğun ağzına sıçarlar. Şimdi sıra bunda. Elimizdeki parayı bu arkadaşı öldürmek için kullanacağız. Kullanmak zorundayız. Bu eleman çok güçlü bir eleman çünkü. Bu elemanın Bizans'ı yönetmesi bizim hayrımıza değil. O yüzden bu arkadaşı öldürebilmemiz lazım ama ölmüyor lan bu adam. Bu adam niye bu kadar dayanıklı? Yardakçılarımız var. Bu da ne kadar boktan bir entrikacısın sen ya. Oğlum ben entrikacıyım. Ama bu adamı öldürtemiyorum. O 10 yıl boyunca kötü fal etkisine sahip olacak. Güzel. Güzel. Şu adamı bir öldürebilsek Bizans çok güçlendi şu an ya. Bana çok büyük bir sıkıntı açıkçası. Elimdeki parayı da kullandık. Hah, şu an desteklemek isteyenler var. Abi verelim paranızı. Neyse parası, gelin destekleyin yani sizi. Gelin kardeşim gelin. Bu adamı şişleyelim arkadaşlar bakın. Sizin için de Bizans içerisinde bu adam çok baskıcı. Gelin bunu bir öldürtelim ya. Oh, işte bu. Adama böyle koyarlar. Borçtayken savaş açamazsınız artık. Borçta değilim artık, açabilirim demek oluyor bu. Adama böyle koyarlar oğlum.
Şimdi bu Bizans hala güçlü. Güçsüz değil ama ben bunu tokatlayabilirim. Anadolu için mi açsam, İznik için mi açsam diye düşünüyorum savaşı. Sarayımda kalacak. Kim lan bu? Teselya git kardeşim. Kıbrıs için zaten açmam. Pontus için açabilirim. İznik için açayım ya. Ya da Anadolu mu? Önce Anadolu. Anadolu'nun büyük bölümü bende zaten. Ama Anadolu için açayım abi. Yani normalde İznik için açarım. Daha çok toprak alacağım diye de. İznik için açacağım. Anadolu için açacağım. Nedenini anladınız. Şu çocuğu da şişleyelim hemen hızlıca. Bu çocuk da şişlendikten sonrasında halledeceğiz. Artık savaş işine gireceğiz. Önemli paraları şişlemeye harcayacağız. Aa bak bu da zortlamış. Buna da kutsal savaş açabilirim. Ama önce Bizans'ı döveyim. Oradan dindarlığın fazilet abidesi olur. Ona da öyle bakarız. Ne savaşı var yine? Tiranlık savaşı. Çok riskli de bunu geç. Çocuğu da bir öldürsek güçleri iyice azalacak çünkü. Kimden bu? Gerek yok. Biz karamıza sadığız. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ya %95 şansla çocuğu nasıl öldüremedik arkadaşlar ya? Aa, Fatimiler bölündü. Lan! Biri Mısır Sultanı, biri Fatimi Sultanı olarak bölündü. Ben toprağımı geri alabilir miyim arkadaşlar? Oha, bu adamın nasıl hala 9000 gücü var? Ama artık 9000 gücü yokmuş. Kardeşim 9000 gücü var hala bu adamın. Allah Allah. Allah Allah. Şu çocuğu bir öldürtemedik, bir gebertemedik ya. Ufacık velet. Allah Allah, bir tane velet ya alt tarafı. Ne kadar zor olabilir arkadaşlar. Hadi lüks egzotik halı etkisine sahip olsun. Bir tane veledi indirmek ne kadar zor olabilir ya. Parası neyse verelim. Hiç okumadım biliyor musun ne çıktı. Saray öğretmeni. Bunu asıl bu önemli. Öğretmen halleder diye düşünüyorum. Açığa çıksa da bunu indirmeliyiz. Abi Fatimilere de girebiliriz de şu an. Ben Fatimilere savaş açınca kim 9000 peki? 9000 kişi kim oğlum? Bunu açınca 7000 diyor. Bu adamın 10.000 kişilik gücü var. Hah. Oh be. Cüce geçti. Tamam, bunu döveriz herhalde ya. Eser hediye et. Bu arada benim şurada kuşanabileceğim şeyler vardı. Şövalye verimliliğini alalım. Kraliyet sarayında asılabilecek şeyler var. Bunun çoğunu en iyisini astık zaten biz.
Bana para kaybettirmeyin. Ama mecburen kaybedeceğiz. Yapacak bir şey yok. Saraya kokuşmuş mu desinler abi. Bakalım asabileceğim bir şey yok. Hepsinin en iyisini asmıştık zaten. Bunlar niye böyle diyor anlamadım. Neyse. Güzel. Abi iç karışıklık falan yok mu Bizans'ta ya? Yok mu abi bir iç karışıklık? Olur diye düşünüyorum bunu biz dövünce ya. Biz ölmeden biz Anadolu'yu almamız lazım arkadaşlar. Ha, krallık için kutsal savaş. Bana borç verecek. Gerek yok. Krallık için kutsal savaşta açarsam daha iyi oluyordu galiba, değil mi? Pişman. Hiç pişman değilim. O kadar şişlediğim kişiden dolayı hiç pişman değilim. Vallahi sıfır pişmanlık. Dindarlığım eksik. Hayda. Ama yine de pişman değilim. Hiç sıkıntı yok. En ufak bir pişmanlığım yok. Gelsin bakalım karşıma çıksın. Açça gidebilsek güzel olacaktı. Vur abi ağzına. Önce az kişiye saldırmamın sebebi onun hemen direncini kırayım. Az, çok olan gelince de çok büyük zarar görür zaten o. Bakın adamlara 4300 kişilik kayıp verdik. Biz 800 kayıp verdik sadece. Güzel. Bizim için iyi bir savaş oldu. Kuşatmalara devam etmem lazım ama hızlı bir şekilde kuşatmalara. Genel olarak burayı kuşatmamın sebebi bu çevresi düz arazi. O yüzden buraları rahat alabilirim diye burayı kuşatıyorum. Sonra geri döneriz diğer tarafa. Ve din savaşıyla açtım ve bu şekilde bana topraklar direkt olarak gelecek. Vasallar gelmeyecek. Direkt topraklar gelecek. Bu da din savaşının bize katkıları. Şimdi orayı aldım. Biraz buradan ilerleyeyim çünkü burayı habire kuşatıyorlar. Bizans'ı böyle böyle ufak ufak döverek kendimizi güçlendirmeye çalışacağız ve bu savaştan sonra bağımsız olurum yüksek ihtimalle. Ya bağımsız olmak zor bir şey değil. Ben olurum bağımsız da. Yani ben Selçuklu'yu şu an kendime kalkan olarak kullanıyordum. Güzel. Tamamdır. 10 numara 5 yıldız olmadı mı? Anadolu Selçuklularına bak. İşte bu. İşte bu. Şimdi şuradaki ünvanlarımı vereceğim. Şimdi bizim çocuk nerede? Bizim çocuk 29 yaşına bastı. Bu çocuğun tahta geçmesi lazım abi artık. Güzel. Şimdi babası buraları yönetiyor. Benim topraklarıma genel olarak bir bakayım. Nerelerde diye. O tarafta toprağım varsa vereceğim çünkü onu da.
Yok değil mi? Tamam. Şimdi oğluma ünvan ver diyerekten Klikya'yı vereceğim. Klikya verirsin mi? Klikya'yı değil. Şurayı vereyim. Burada Klikya'da çok fazla beylik var. Klikya'yı vereyim. Ülke başkentini veremiyorum. Klikya'da ülke başkenti. Şöyle yapayım. Burayı vereyim. Nasıl? Bence mantıklı. Bence mantıklı abi. Şurayı vermek daha mantıklı geldi açıkçası şu an için. Tamam. Hayda. Togay öldü. Yerine geçen kim? Torunum. Dahi bir torunum var. Güzel. En azından dahi bir torunum var. Çok kötü oldu ya. Çocuğu ben eğiteyim. Abi çok iyiydi çünkü bizim çocuğun şeyi. Eğitemiyorum. Olduğu kadar diyeceğiz. Şimdi varislerime bir bakayım. Torunum bu var. Bunu verasetten men et. Ben niye demiyorum? Şimdi dur, krallıkta bir torunum daha var. Bu değil. Verasetten ben niye demiyorum ya? Ben hane reisi değil miyim? Birazdan bana gelecek o zaman. Hane reisi ben olmalıyım. Böyle saçmalık mı olur oğlum? Kızım da gitti. Hayda. Abi neler oluyor birden? Ne güzel bir fetih yaptık. İki sevinelim dedik. Ülke yine Zortingenstranze oldu birden ya. Ülke yine zortladı birden hocam. Ya oyun bir iki dakika sevinelim izin vermiyor yani. Hane reisi oldu mu yeniden? Tamam, benim işte hane reisi. Diğer çocukları hemen verasetten men edeyim. Verasetten men et. Oğlum hane reisi ben değil miyim? Anadolu Selçuklular Hanesi'nin reisi. Oğuz Hanedanı'nın reisi kim? Ha şu. Şu eşşoğlu eşekmiş. Askeri gücüm benim daha fazla nasıl değil ya? Ben bunda bağımsızlığımı alayım mı? Üzerinden arzu halde bulun. Mülk limitimin üstünde olduğunun farkındayım. Aa, Selçuklu Atabeyliği kurulmuş. Şimdi o zaman şöyle yapacağız. Özgürlükçü örgütleşme başlatacağız. Katılan var mı arkadaşlar?
Hanedan reisi olmam lazım benim ya. Askeri gücüm neden az? Ya yine mi bizim topraklarda isyancılar ya? Allah Allah. Sıçacağım isyanınıza. Oğlum benden ne istiyorsunuz? Tamam, yok ettim bunları. Güzel. Şimdi ben bağımsız olmak istiyorum. Bu arkadaşın gücü benden hala fazla. Biraz bir yenilenelim. Abi kimse niye bağımsızlıkçı örgütleşmeye katılmak istemiyor ya? Ha, şurada bir örgütleşme var. Ben buna katılayım. Özgürlükçü örgütleşme bir daha kuracağım. Beni vekil harçlıktan attı. Hiç sıkıntı yok. Ben zaten bağımsızlık alacağım senden de. Ben ne kadar askerim? 2000 askerimi ben bu elemana bırakıyorum zaten. Ben biriyle bir ittifaklık yapayım. Mesela Buharilerle. Kız torunumu versem ittifak oluyor muyuz? Olduk. Şimdi ben bu arkadaştan bağımsızlığımı alacağım. Ünvanda zaten ben hak sahibi değil miyim? Sahibiyim. Yok mu üye? Ama ona geliriz. Ona geliriz de. Ben şu arkadaştan bağımsızlık almak istiyorum. Tamamdır. Ben artık bağımsız oldum. Değil mi? Yo. Şey mi düştü lan? Taht otoritesini mi düşürdük bunun? Oğlum özgürlükçü örgütleşme bağımsızlık değil mi? Abi lan bağımsızlıkçı örgütleşme ne? Tamam. Dayatmadık mı kardeşim biz bunu? Ne oldu az önce? Kabul etti diye gördüm ben. Allah Allah. Bekleyelim biraz daha. Hane reisi de benim olmam lazım aynı zamanda da, bu önemli çünkü. Yoksa ben ölünce ülke dağılacak. 63 yaşındayız, sağlığımız kötü. Çok riskli ama ya şu an.
Abi deneyeceğim vallahi ya. Yapacak bir şey yok. Talepleri dayat. Tamam. Savaşa mı girdik? Kimle girdim hocam? Senle girdim mi savaşa? Nerede Kapitol'ün? Tamam, getir askerlerini birader. Getir askerlerini bana karşı. Nereye getireceksin? Gel. 10.000 kişilik ordumla senin bir ağzına sıçayım. Tamam. Nereye kuşatacağını gördük. Gel bakalım. Delikanlı. Ben ölmeden bu savaşı bitirmeliyim çünkü. Yoksa olmayacak bu iş. Yanlışına bastım ya. Ben ölmeden bu savaşın bitmesi lazım. Hayırdır, nereye kaçıyorsun? Gel abi gel. Kaçma oğlum, kaçma. Güzel. Bilge. Oh. Tamam, zortlattık bunu. Nereye kaçıyorsun lan? Geldi topraklarımı bir daha kuşatıyor. Bir daha dayak yiyecek. Al kardeşim, artık ben bağımsızım. Hayırlı uğurlu olsun. Kusura bakma birader, sana yardım edemedik. Çünkü benim bağımsızlık savaşım vardı. Ondan dolayı yardım edemedim. Çok şey yapma yani biraz. Onu hallederiz bir ara seninle. Güzel. Şimdi ben artık bağımsız bir devletim değil mi? Tamamdır. Harika. Güzel, Anadolu Selçukluları kurduk an itibariyle. Hane reisinin artık ben olmam lazım. Tamam. Hane reisi de benim. Elimden gitmeden hemen hızlı bir şekilde verasetten menet diyelim. Bununla alakası yok zaten. Bu çocuk geçecek başa. Ya kötü de değil aslında da ya daha iyi olabilirdi. Ben yapsam çok daha iyi olurdu. Evet, an itibariyle Anadolu Selçuklularının reisi ben oldum. Güzel. Anadolu Selçukluların reisi diyorum. Direkt bağımsız bir devlet olduk ve ayrıca gördüğünüz gibi Oğuz hanesinin de reisi ben oldum. Güzel. Şimdi şöyle bir hemen devam edelim. Keşke şu ünvanı versem birine ya. Ünvanı birine verebilsem çok kötü gözüküyor. Güç kaybedeceğim farkındayım da orayı hiç hoşuma gitmiyor. Aha. Kim lan bu? Yarrukiler bana savaş açtı. Nesiniz siz? Necisiniz? Eşarisiniz. Ne için bana savaş açtınız? Bir toprak için. Haddinize mi lan? Allah Allah.
Bana savaş açtınız ha? Oğlum hangi hakla? Siz kimsiniz lan? Eşeklere bak. Gel bakalım gel. Delikanlı gel. Gel konuşacağız gel. Bizans'tan biriyle olalım arkadaş, zarar gelmez. Dostluktan zarar gelmez hocam. Kim bilir benim şu topraklarıma gidiyordur bu. Kimi çağırdın savaşa? Maveraünnehir'den bir emiri çağırdın. Oğlum ikinizi üst üste koyar yine döverim bak. Beni deli etmeyin. İkinizi üst üste koyar yine döverim. Güzel. Peki bunlar savaşta hangi hakla önde benden? Savaş sebebi orası değil ki, oraya kuşatmaları neyi değiştirir? Savaş burada. Savaş burası yani kardeşim. Orayı kuşatması ne kazandırır da ona? Hiçbir şey. Ben söyleyeyim, hiçbir şey. Saçma. Oradan puan bile alması saçma. Ne oluyor lan? Suriye Krallığı için Haçlı Seferi. Ha, ne oldu Fatimiler? Sıçacaksınız şimdi altınıza oğlum. Bana da girerler gerçi bunlar Anadolu için, biliyor musunuz? Vallahi girerler abi. Şimdi şuraları alıp savaşı bitirelim. Ben paramı alayım. Taleplerimi dayat. 230 oğlum, harcadığımdan az gelecek yine bana ya. Ben daha fazlasını harcadım şu an. Ne oldu abi? Boşa bir savaş açtın yani. Haddine mi oğlum senin bana savaş açmak? İttifakına güvendin, bir şey yaptın. Savaş açtın. Ne oldu? Ne? O kadar öyle de denmez abi. Kim lan bunlar? Lan! Mecbur kardeşim, gavat olacak değiliz. O kadar da değil yani. Zırh yapmak istiyor. Neci değil hiç bilmiyoruz ama. Sadece istiyor. Her isteyene para verecek değiliz. Bir karıyı öldüreceğim şimdi. Bu nasıl yapar bize ya? Sultan Çaka. Ben Çaka mıyım lan? Vay Çaka Bey. Ne diyor? Birkaç güne tiksinç rakibim ve vasalım. Ha. Vallahi parayı alırım ben. Gerisi <laughs> beni ilgilendirmez. Parayı alayım ben. Kutsal tarikat. Kurduk yolun bir tane daha. Bir tane daha mı kuralım? Bir tane kurmadık mı zaten kutsal tarikat? Yok mu elimizde? Bir tane daha kuralım. Hadi hobi olarak. Onu da bizim çocuk kursun. Dini idol seviyesindeyiz bu arada şu an. Abi bunlar yine güçlenmiş ya.
Bunlar yine çok güçlü. Bunu da öldürelim. Bunlar yine güçlenmiş. Bizim çocuğa sıkıntı çıkarırlar. Bunu da öldürelim. Bizans'ın bölünmesi lazım. Benim şu an bir savaş sebebim daha var. Bir krallık istilasıyla daha girebilirim şu an İznik için mesela. Ama çok güçlüler. Şeyi hemen arttıralım abi. Zırhlı atlı değil de. Ne lazım bize? Ayyar. Ayyar birliklerini ben çok sevdim açıkçası söylemek gerekirse. Bunların hemen upgrade'leri yapılsın. Sayısı artsın. Güzel güzel. Biri vasallaştırılabiliyormuş bana. Ya abi istemiyorum biliyor musunuz? Hiç istemiyorum vasal masal almayı. O topraklarda bezimiz yok ya. Şu karayı bir şişleyebilirsek. Suriye için Haçlı Seferi'ne katılsam mı acaba ben de? Ya Fatimilere koyacaklar bana ne ya? Döşesinler Fatimilere. Oradan onları da ben döverim. Dindarlık kasarım. Nasıl bence gayet güzel bir fikir. Benim bu arada bu prestijle ne yapabilirim? Hak sahibi davet et desem. Ya da şey yapsak. Prestijle mezhep değil kültür mü kuruluyordu? Kültürel ayrışma. Bunlar hep prestijle değil mi? Kültür 100 yıllık değilmiş daha, o yüzden yapamıyoruz. Kültür reform etsem. Yunanlarla melez kültür olsak. Bunu yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Ama şu an yeterli birlikteliğimiz yok. Oğuzlar, Ermenilerle vardır abi. Ermenilerle melez kültür. Anadolu Türk'ü. Vay, zarif metanetli. Türkiye olsun. Dilin ismini biz <laughs> değiştiririz sonra. Paralı askerler, şairler. Yapsak mı lan böyle bir şey, ne diyorsunuz? Aslında fena olmaz. Bizim görünümümüz niye Arap? Doğu Avrupalı daha şey gözüküyor. Moğol ve Arap. Siz yorumlarda bir yazın bakalım. Belki yaparız oradan. Gerçi biz ölürüz o zamana kadar da. Yapacak bir şey yok. Her boktan sen de nem alıyorsun kardeş ya. Aa, yanlışına bastım. Ulan sıçayım elime koluma. Daha düşük kontluk kontrolü. Oğlum sen benim varisimsin lan. Sen benim varisimsin lan. Sen de benim casus başımsın. Ne oluyor oğlum? Siz benim varisimsiniz. Lan tahta sen geçeceksin eşek. Tahta sen geçeceksin. Yaptığına bak, şunda bir ittifak kuralım eşekle. Salağa bak. Tahta sen geçeceksin oğlum. Yaptığın hoş değil. Kendi ülkesini zayıflatıyor. Ya babası görse bunu döverdi malı. Vallahi eşşoğlu eşeğe bak ya.
Kendi ülkesine ne yapıyor geri zekalı? Kendi ülkesine bunu yapan bize neler yapmaz. Ben bu arada buradaki düklük unvanını verdim mi? Galiba vermişim. Zaten Kabulistan'da yoktu. Elimde düklük şeylerim var mı? Fazla yok. Tamam. Pamfilya'yı halletmişiz. Şurayı halledelim. Yavaş yavaş. Ne istiyorsun ki sen? Pullu zırh. Al be koçum. Bok gibi bir şey mi zaten? Onun için hiç gerek var mı? Aa, bu arada Haçlılar bir şey yapamadı. İttifaklık istiyorsun. Olur. Kan bağımız da varmış diyor. Ha, kan bağımız olmamasına rağmen diyor ittifaklık yapalım diyor. Olur abi. Karmatilerle <laughs> ittifak olduk. Allah Allah. Normalde böyle bir şey olmazdı ama. Bu arada ben bunlara savaş açsam. Ertuğrul'lerle bir savaş sebebim var zaten abi. Benim direkt Ertuğrul İmparatorluğu için hak iddiam var. Olmuyor mu? Direkt bunun için. Ama istemiyorum tabii ki de bunu. Yok abi, imparatorluk yönetmek bize göre değil. Kültür yayma. Din yaymalara devam edelim. Din yayılsın abi. İyi bir hacı hocamız yok mu ya? Bunun ilişkisi bende iyi ama. Şunun daha iyi. Bu geçsin. Yetenekleri daha iyi onun. Bu Fatimiler çok güçsüz ama ben buna savaş açınca heh tamam şu an şey gözüküyor ama açamam şu an. Yeni bir yer geldi. Bir kale. Kız Kalesi diye bir yer var. Tapınak. Bunu ver birine. Tamam. Kemerhisar. Kale. Kale. Tamam. Güzel. Şurada düklükler oluşturabiliriz aslında birilerine vermek için de. Bunu bizim çocuk yapsın ya. Şimdi değil. Güzel. Bizim düzenli ordumuz bu arada bayağı iyi bir seviyeye geliyor. Yavaş yavaş. Bir de arbeletçi mi yapsak? Ağır süvariye falan vurur. Arbeletçi de fena durmuyor açıkçası yani yetenek olarak. Ben arbeletçi yapacağım bir tane de ya. Türk ordusuna yeni bir vizyon getiriyoruz oğlum. Bunu herkes yapmaz. Yeni bir vizyon. Türklüğe vizyon getirdik abi biz. Şey gibiyiz. Lan adını unuttum adamın. Atilla gibiyiz abi. Sadece süvarilikten artık daha vizyonlu bir işe geçtik. Burada ordu sayısı olarak biz hala güçsüz. Moğollar Allah'tan gelmedi ya. Moğollar gelse sıçardık. Büyük sıçardık. Oh armacılık. Dur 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 dur. Armacılığa geçiş yapıldı. Neredeydi? Veraset. Konfedere bölünme armacılık. Aile büyüğü. Karşı çıkıyor. Öldürürüz. Hediye gönder. Şu eşek oğlu eşekle hemen ilişki geliştirelim.
Konfedere bölünmeden artık şeye geçelim ya. Armacılığa bu erkek şartlıyı da erkek tercihliye değiştireceğim. Kadınlar da tahta geçebilsin abi. Biz bunu zamanında yaptık biliyorsunuz. Bu yıl içinde ölecekmişim. Ölme. Daha değil. Daha değil, dur. Dur ölme Allah aşkına. Oğlum bak sana ünvan vereceğim. Sana bir hediye göndereyim. Bu yıl ölmesem olmaz mı? Bir sonraki yıl öleyim. Bir sonraki yıl ölelim lan. Oğlum bu yıl ölmeyelim. Şu adama vasal aktar desem, ünvan ver desek buradan ünvan veremiyoruz. Vasal aktar desek aktaramıyoruz. Bağımsızlık versem bu adama. Vereceğim lan. Tamam. Veraset. Onaylıyor, onaylıyor. Karşı çıkıyor. Mevcut yasa. Aile büyüğü. Tamam. Şimdi lan oğlum bak sen tahta geçeceksin. Geri zekalı. Hah, aile büyüğü yasasına geçiş yaptık. Tamam. O adamı attık abi ülkeden. Zaten zararı vardı, yararı yoktu. Erkek şartlı ya da erkek tercihli yapalım. Tamam. Tamam, erkek tercihli oldu. Güzel. Tüm şeyleri de ayarladık. Ülkemiz şu an çok her türlü gelişmeye açık. Harika. Ülkemiz şu an çok iyi durumda. Biz de ölürsek de bundan sonrasında bir şey olmaz diye düşünüyorum. Ölmeden önce bir